Drama Adası'nın bir önceki bölümünde gizli bir hayrandan gelen özel bir mesaj Gwen'le Bridget'in birbirlerine düşmelerine sebep oldu. DJ yarışma partneri Trent'i yanlışlıkla uçaktan attı. Hızla yer kabuğuna gömülmesine sebep oldu. Leşavna geyik sırtında hayata tutunmak ne demektir herkese gösterdi. Şimdi hep birlikte izleyelim. Bakalım kampçılarımızı bu hafta neler bekliyor. Drama Adası başlıyor.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, 'cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous.
Ne? Kahvaltı yok mu?
Oho, merak etme dostum. Daha sonra dünya kadar yiyeceğiniz olacak zaten.
Siz ikiniz neden öyle kıkırdıyorsunuz?
Geriye kalan 10 kampçımızı elenmeyip yarışmayı yarıladıkları için tebrik ediyoruz. Final bölümünde hepiniz jürimizde olacaksınız.
Güç bizde olacak, evet.
İki takım haftaya birleşmiş olacak. Ama önce bütün kızlar yer sincaplarının kulübesine gidecek. Erkekler de levreklerin kulübesinde kalacaklar. Bu haftaki yarışmamız neredeyse tarih kadar eski denebilir. Cinsiyetler yarışacak. Herkes kulübelere yerleşince yarışı duyuracağım. Sonra elbet bir şeyler yiyeceksiniz tabii ki. Güzel bir habere hazır mısınız peki? Bu hafta hiç kimseyi elemiyoruz.
Gerçekten mi?
Her şey sadece ödül için. Güzel bir ödül. Pekala, yerleşme zamanı. Hadi bakalım.
Vay canına, saçın bugün harika görünüyor. Çok doğal.
Teşekkür ederim.
Nasıl bakıyorsun peki?
Ben...
Sırrını paylaşsana benimle.
Önemli bir şey değil.
Ona çok dikkat et. Sorunlunun teki.
Seninle çalışmak gerçekten çok güzeldi. Yani birlikte takım olarak.
Evet, ben de birbirimizi yakından tanımamızdan gerçekten mutlu oluyorum.
Evet, ben de.
Çünkü ben...
Aa, üzgünüm, sen söyle.
Affedersin, sözünü kesmek istememiştim.
Uzun bir gün bizi bekler.
Seni özleyeceğim.
Baksana, şunu nereye koyabilirim?
Başta takımdaki tek yeni kız olmak beni endişelendiriyordu. Sonra düşündüm, çok da kötü olamazdı. Ben erkekler çok iyi anlaşır, kızlar hep didişir saçmalığına hiç inanmıyorum doğrusu.
Mini keklerimi kimin yediğini bulana kadar kimse bir yere gitmeyecek.
Ben yedim. Ne olmuş?
Oo, biraz frene bas kızım. Ne demek ne olmuş? O benim yiyeceğim ve kimse el süremez, tamam mı?
Neyse ne, aş bunları. Her şeyini her yere bırakıyorsun. Yani sana iyi oldu. Özellikle de şu.
Olamaz.
Bridget, seni görmek ne kadar da güzel. İçeri gel, içeri gel. Kulübemize hoş geldin. Burada kocaman bir aileyiz canım.
Evet, kocaman ve sorunlu.
İstediğin bir şey olursa seslenmen yeter.
Bu harika bir karşılamaydı Heather.
Kulübe hoş geldin. Birlikte çok eğleneceğiz. Tabii ki Heather'ın her söylediğini yaparsan. Au!
<laughs> Ha, evet, biz kızlar kulübesinde şaka yapmayı çok severiz. Senin yatağın benim yanımda olsun istedim canım.
Hey! O benim yatağım. Au!
Bir şeyler paylaşır, konuşur, birbirimizi daha da iyi tanırız.
Evet tabii. Bakın hepinize teşekkür ederim. Hepinizle tek tek tanışmak için...
Pekala, sohbet için bol vaktimiz olacak, bavulunu boşalt.
Bu harika. Eminim biz erkeklerden çok daha iyi anlaşacağız.
Patlat bakalım bir şarkı. <clears throat>
Çok iyiydi. Bu arkadaş kaptan olmayı hak etti. Konuş! Konuş!
Konuş.
Bunu evdeki abime borçluyum. Gücümü toplamayı ve geğirmeyi ondan öğrendim. Kızların canına okuyacağız.
Evet, harika.
Neyin varsa senindir. Ojelerim, tokalarım, küpelerim. Ne istersen al.
Vay canına.
Teşekkürler Heather ama ben doğal halimi korumak istiyorum.
Annemin hep söylediği gibi bir hanımefendi güzellik bölümünde her zaman biraz işlem yaptırmalı.
Benim annem de hayatta hiçbir şey bedava değildir der. O kızdan aldıklarına dikkat et.
Sen kendi işine bak.
Biz takımız ve aynı kulübede yaşamak zorundayız. Yani her şey herkesi ilgilendirir.
Evet, takımız biz. Bunu birbirimizi daha iyi tanımak için bir fırsat olarak görmek zorundayız.
Öyle mi yapmak istiyorsun peki? Sen de onlardan ol. Bu benim bölgem ve şu da sizin bölgeniz. Tamam. Belki daha güzel davranabilirdim ama LeShawna çok canımı sıkıyor.
<laughs> Evet tabii. O bandı çek bakalım, durma. Eğer bir geçersen tekmeyle geri yollarım.
İstersen tuhaf kızları seçebilirsin. Ama bilgin olsun, seçersen bizim tarafımızı asla geçemezsin. Değil mi Lindsay?
Hı.
Bir ekip olmamız gerektiğini sanıyordum. Yani birlik olmak, hepimiz bir oluruz falan, öyle şeyler. Köprüler yapalım, duvarlar değil.
Tercihini yap. Böylelikle kendi mezarını kazımış oldun.
Gelin anlaşmaya çalışalım hadi. Yoksa erkekler bize resmen toz yutturacak, anlamıyor musunuz? Bu oda çok zor.
Ve geldik bugünkü yarışmamıza.
Kahvaltı nerede acaba?
Kesin şunu yapmayı.
Hadi söyleyelim o zaman. Bugünkünün adı İğrenç Açık Büfe Yarışması. Karşımızda toplam 9 öğün yemek var. Her grubun her üyesi bir tabağı bitirmek zorunda. Yediğiniz yemek belki de bir sonrakinden daha az iğrenç olacak. Belki daha da iğrenç. Belki aynı iğrençlikte. Ama kesin olan bir şey var ki iğrenç.
Kazanırlarsa ne ödül alacaklar? Söyle Chris.
Kazanan takım 5 yıldızlı bir tatil köyünde 2 gün bolca şımartılacak ve nefis yemekler yiyecek. Ve bu yarışmada hastalık kapmışlarsa tedavi için bol bol antibiyotik ilaç alacaklar. Kaybeden ekip geceyi aç geçirecek ve önümüzdeki 2 gün drama adasında kalacak. Şefle birlikte.
Biz bu yarışı kesin kazanmalıyız.
Ben kazanırız da şu gerginlik biter diye umuyorum. Yani zaten her şeyi bir kere denerim. Et dışında asla et yemem.
<clears throat> Kokuyu aldınız mı? Çünkü bu kızlarımla kazanacağımız zaferin kokusu.
Ben ne olursa olsun yerim. Mecbur kalırsam kilodumu da yerim. Mecbur kalır mıyım?
Yarış başlasın artık. Önce ordövler.
Güzel köfte. Yiyelim bakalım.
Evet, teknik olarak haklısın Owen. Ama bunlar biraz özel.
Sığır etinden borgignon. Sığır mı?
Ay, bunu kendi mideme nasıl yaparım inanın bilmiyorum.
Bir erkeğin yapabileceği en zor şey.
Erkeklerin önlerindeki şeye verdikleri tepkilere şöyle bir baktım ve bu roundu kazanacağımızı anladım.
Oo. Pekala, kapıdan fırlayıp çıkmak istiyorum. Ama o tatil köyünde pedikür yaptırmak güzel olurdu. Tırnaklarım pençe gibi oldu.
Neyiniz var? Koca adamlar küçük bir köfteyi yutamadınız mı?
Hadi, yarışı kızlar kazanmamalı. Erkekliğimiz tehlikede burada.
Ne yapıyorsun sen? Neden yemiyorsun?
Ben et yemiyorum. Bu prensiplerime aykırı.
İntikam almak için takımı sabote mi edeceksin?
Çok kötü oldum. Ona yardım etmeliydim. O kadar da önemli değil. Bazen sığırlara tıbbi nedenlerle bazı işlemler yapılır.
Gelip bana destek olması çok tatlıydı.
Ben yapamayacağım.
Evet, erkekler bu roundu kaybetmiş oldular. İlk etapta puan alan taraf kızlar oldu.
Yaşasın!
Söylediklerin için sağ ol Jeff.
Ne onlara yardım mı ediyorsun? Bu roundu sayende kaybettik.
Bak, kiminle konuşacağımı ben seçerim. Üstüme gelmeyin artık.
Onlar kazanmamalı.
Her şeyi mahvettin.
Hadi ama, DJ korkaklık etti.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Buraya tartışmaya mı geldik yoksa bir sürü berbat yemek yemeye mi geldik ha?
Pekala.
Tamam.
Özür dilerim dostum.
Özür dilerim dostum.
İnanamadım. Erkekler ne çabuk barıştı. Ben bile en az 6 dakika küs kalmazsam dayanamam herhalde.
Şu anda skor kızlar 1 puan, erkekler 0 puan. Ve şimdi de sırada iğrenç açık büfemizde pizza sever misiniz?
Günün her saatinde pizza yiyebilirim. Üstünde her ne olursa olsun.
Ne olursa mı? Peki canlı çekirgeli pizzaya ne dersiniz? Böyle canlı deniz anası soslu ve canlı ançüezli.
Günün her saati pizza yiyebilirim. Üstünde her ne olursa olsun.
Peki canlı çekirgeli pizzaya ne dersiniz? Canlı deniz anası soslu ve canlı ançüezli.
Ançoes'ten nefret ederim.
Ya. Bu gerçekten iğrençten de iğrenç. Hayatta yiyemem.
Evet, yiyeceksin. Ben kapalı sıcak bir havuz fırsatını kaçıramam. Hem de sırf birkaç tane... Aa! Çekirgeler. Pekala, ben bunu yapamam.
Ben bir sığırın en değerli yerlerini yiyorsam sen de yiyeceksin.
Peki. Üstüne biraz parmesan alabilir miyim? Çok leziz. Sıra sizde.
Tamam, tabii ki ton balıklı sandviç yemiştim. Ama kendimi canlı balık yerken hiç hayal etmedim. Ama grubun iyiliği için yaptım tabii.
Hadi Bridget, hadi Bridget. Hadi kızım.
Dur bakalım koca adam. Herkes bir dilim almadan ikincilere geçmek yok.
<laughs> Benim bunu yemem mümkün değil. Yemek bile değil bu.
Lindsay, Lindsay. Gel biraz yoga ve meditasyon yapalım hadi. Önce şöyle Nilüfer pozisyonu alalım.
Evet, işte görmek istediğim buydu. Ekip çalışması. Uzat parmaklarını.
Benim midem biraz kötü oldu. Hemen dönerim.
Küçükken annemler beni tutup zorla brokoli yedirirlerdi. Bunu yapmalarının bir nedeni varmış çünkü brokoli faydalıymış. Yapabilirim. DJ, sen beni tut tamam mı dostum? Ve Jeff, sen de pizza dilimini ağzıma tık. Ne kadar bağırsam da yalvarsam da bu dilimi bana yedireceksiniz, tamam mı?
Tamam, ben varım.
Hayır durun. Durun, şaka yaptım. Şaka yaptım. <laughs> Sizi uyarıyorum, babam avukattır. Anne? Çok da kötü değildi. Zaten kameralar var diye rol yaptım. Reytingler belki artar diye. Sığır etinden köfteyle bir sorunum yok benim. Canlı, çekirgeli, deniz analı, soslu...
Oh, aa, tamam dinleyin, ben bu işi yapamayacağım. Küçük çekirge kendi işine bakıyor. Ne yapsın? O küçük kafasını neden ısırıp koparayım?
Bu roundu kazananlar erkekler oluyor.
Hey, yaşasın.
Ne?
Sıradaki yemek için çok heyecanlıydım. Oturup ellerimle yaptım.
Pekala. Üçüncü yemeğimiz için kim hazır? Spagetti. Yani aslında sümüklü böcek sümüğü soslu kurtlar ve saç kılları.
Hayır, artık dayanamıyorum. <laughs> Konuyla ilgileneceğim. Tamam. İyiyim, iyiyim. Spagettiye bayılırım. Spagetti çok güzeldir. Pekala.
Neredeyim ben?
Yedim.
Ve bir kez daha kazanan erkekler oldu.
Hadi kızlar. Onlara kızların gücünü gösterelim.
Bridget haklı. Erkeklerin canına okuyalım.
Evet, bunu ben en başından beri söylüyorum. Takım olarak hareket etmeliyiz.
Tabii, tabii.
Pekala arkadaşlar, sıra 4 numaralı yemeğimizde. 9 öğün yemeğin zevki çorba olmadan çıkmaz, öyle değil mi? Bugünün özel çorbası, Fransız soğan çorbası. Hem de kıtır tırnaklı.
Sanırım şefin banyosunda yerden toplamışlardı.
Tadını almadım bile.
Kızlar yine kazandılar.
Evet, yaşasın.
Skor şu anda eşit 2'ye 2.
Harika.
Ben kızların takım olarak çığır açtığını söyleyebilirim.
Geriye sadece 5 yemek kaldı. Afiyet olsun. Vay canına, hala eşitlik var. Ve sıra geldi yarışmamızın en son yemeğine. Son derece leziz parçalar, Yunus sosisleri. Onlardan size sandviç yaptık.
Ama Yunuslar bizim dostumuz. Hadi ne bekliyorsun? Hayvan çoktan ölmüş. Eğer bunu yemezsen kazanamayız.
Hayır, yiyemem. Ben bir sörfçüyüm. Yunuslarla yüzüyorum.
Ye dedim.
Hayır, yemiyorum, tamam mı? Bana baskı yapamazsın.
Arkandayım kardeşim. Ben Yunus falan yemem.
Ağızlara layık Yunus eti pişiriyorum. Şunlara bak. Yine yaranamadık.
Pekala yeter. Eşitliği en fazla içme yarışıyla bozacağız. Bu leziz çekirge ezmelerinden en fazla bardak kim içerse kazanan o olacak. Tam 8 farklı çekirge türünü sizin için ezdik. Dengeli beslenme için. Çekirgenin vitamini önemlidir çünkü. Yerlerinize hazır, dikin bakalım. Owen kazandı.
Hey, yaşasın.
Biliyor musun Laşam'da sen hiçbir işe yaramıyorsun.
Bana bir şeyler oluyor.
Hmm.
Bugünün kazananları erkek kampçılar oldu. Kızlar ayrılıp kendi yollarına gittiler. İki ayrı gruba ayrıldıkları kesin görünüyor. Yani şimdilik. Acaba kampçılarımızı haftaya hangi şok edici durumlarda izleyeceğiz? Birleşme anına çok az kaldı. Drama adasını sakın kaçırmayın.
The moment that I'm doing fine, you guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be.